Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Yaman.
Biz bir e, seyahat dönüşü Malatya'dan dönüyorduk. Çok ıssız bir bölgeydi ve iki dağın arasıydı. E, orada bir e, polis noktasında arkadaşlar bizi durdurmuşlardı ve e, kontrol etmişlerdi. E, orada Yaman herhalde sanırım orada çok etkilenmişti.
Hadi bakalım.
Üç yıldır e, her akşam yılbaşı, yeni yılın ilk günü bütün polis noktalarını geziyoruz. Onun isteği dahilinde e, çikolata dağıtıyoruz ve yeni yıl dileklerini söylüyor. E, Yaman böyle korkusuzca bütün polis noktalarına gidiyor. Polis amcaları onu alıyorlar. E, o da çok mutlu bir şekilde eve dönüyor. Bunu her zaman yapıyoruz.
Abilerin hepsine verdin mi? Ha? Sen yedin mi?
Yedim.
İleride ne olmak istiyorsun Yaman?
Ressam veya polis.
Üçüncü sınıf Vali Ali Akın'a gidiyor.
Gel seni... Aha, iki bin yirmi beşin ilk gününde seni abiler gezdirsin.
Müdürüm, çıkın gitsin.
Siz de geçin.
Müdürüm siz buyurun.
Hayır hayır. <laughs> Ben sürekli biniyorum bu arabalara.
Teşekkür ederim.
Hadi size bir tur attırsınlar. Hadi bakalım. Geliyor baban arkadan.
Teşekkür ederim.